2 1. Hepinize selam millet, bu videomuz anam kulağım sağır oldu lan. Hepinize selam millet, bu videoda. Lan yapma amına. <laughs> Konuşamıyorum amına koyayım sana.
<laughs> Hadi hadi, tamam tamam, devam et.
Hepinize selam millet, bu videomuzda götünü sikeyim, konuşayım lan, konuşayım, dur dur.
Tamam tamam hadi.
Hepinize selam millet, bu videomuzda sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz bugün. Minecraft'ta Nether'a gidiyoruz ve eğlence başlıyor. Hoş geldiniz beyler.
Evet, abone ol kısmındaki çana basarsanız da bildirimleri hemen anında alabilirsiniz.
Aynen hemen hemen aynen arkadaşlar.
Bunları daha az önce çiftleştirdim. 2 dakika olmadı lan çiftleştireli ben bunları.
İsim verelim mi kanka?
Koyalım. Tamam olur. Hıbno 1, Hıbno 2, Hıbno 3, Hıbno 4, Hıbno 5. Şimdi kanka ben doğal yenilemeyi açtım tekrar.
Tamam.
Çünkü hani oyunu biraz sıkıyor yani sonra, biliyor musun? İlk başta da zevkli oluyor böyle şey zorlaştırması keyifli oluyor da sonra hani bok yani.
Aynen. Aynen. Yani aynen bok yani arkadaşlar.
Yani gereksiz uzatıyor yani ondan yani.
Aynen yani siz şey Türkçeyi unuttum amına koyayım ya, yapma şunu.
Abinin Türkçesi kelime havuzu. Siz şey bu.
<laughs> Basamak kaldı amına koyayım. Baskı ne ya?
Oğlum bir şey diyeceğim. Merdivenden çıkarken kendimi 1.30 gibi hissediyorum lan.
Andı ne lan? Ben <laughs>
<laughs> Bu ne amına?
yanlışlıkla koydum. Tamam o zaman ben elmas bloğuyla zırh yapıyorum. Tamam kanka. <laughs> Ma.
Para bizde, şöhret bizde.
<laughs> Aynen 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 aynen.
Tamam kıramıyorum, benim kazmam yok.
Azalmam öncelikle oraları.
Ne boktan bir evimiz var.
Ananı sikeyim gidiyorum lan. Artık <laughs> ölüyordum az kalsın amına kodum.
Bir şey olmaz lan, su var.
Gel lan bunu.
Benim bu bizim hacı da hacı bu olmuş. Ha vuruyor bu. Şerefsiz. Bu vuruyor. Vuran bu kanka.
<laughs> Vuran mı?
Vuran bu. Buna da vuran. Oğlum vur ama.
<laughs> Ya yapma.
Dur.
Yapma öldürsen amına kodum.
Öldürme lan onu. Besleyebiliyor muyuz kanka?
<laughs>
Canı canı da olsun.
Ay amına koyayım. Evcil hayvan yapmış ya bu olmuştur.
Ne var oğlum? Ne güzel onun havuzu da var kanka. Ona ben balık getireceğim biliyor musun? Evin, can evinde hissetsin. Oğlum bir şey diyeyim mi?
Burak çevirdim.
Uzun zamandır oynamadık ya. Dünyanın adını ben unutmuşum. Şey yaptı böyle Hakan'la biraz aradık.
He.
Dünyanın adı Hakan'ın götüymüş, onu öğrendik.
Gel gel etrafı gezelim.
Gel. Kapıdan çıkmamız önemli ama. Yalnız dur çarp oğlum onu öldür.
Öldüreceğim ben, bana ne, ben böyle çiğ seviyorum ben.
Vedat Muriç sen Vedat Muriç'sin kanka herhalde.
<laughs>
Oğlum bunu <laughs> sen mi yaptın bunu?
Tüm yollar gel. <laughs> Evet evet. Her bir yol yaptım ona.
Hayır bir şey değil mi? Çimlenmemiş lan. Çimlenmemiş bir de biliyor musun kanka? Öyle kalmış. Oğlum. Sen.
<laughs>
Ne olmuş? Seni bizim eve götürek mi? Oğlum gelme lan öyle.
Gel git ya.
Geliyor kanka, harbiden geliyor. Al da şimdi atı aldın götünü serdin mi peki yani?
Beni öldürmeye geliyor. <laughs> Vallahi erdi.
Serseri köylü. Abi hayvan bul lan. Kendinden başka yani.
Buluyorum zaten.
Çiğ mi peki? Çiğ olması önemli. Sen çiğ. Oğlum bir şey diyeyim mi? Seni pişmiş et yerken görürsem vallahi sıçarım ağzına.
Ha. Heh? Heh? Ölüyorum ya amına koyayım, nasıl öldüm ben öyle? Ağzıma sıçtı bu her yer.
Ya alma batıkanın atını çıkar aheste aheste.
Ya.
Şunu kimse bilmiyor da biliyor musun bir de Minecraft?
Yani.
Hani pişirmeye uğraşıyorlar oğlum yani.
Aynen oğlum, ben onu eskiden çok yapıyordum, artık yakarak öldürüyorum. Gelmiş.
Ne lan?
Gücü.
Büyücü.
İçe. Daha biz.
Witcher ne alaka mı?
Ne bileyim ama. Ananı sikeyim.
<laughs> Büyücü var arkada kanka. Cadı var.
Ananı sikeyim.
Lan git lan. <laughs> Git git. Oğlum yok bir şey burada.
İki kalp canım var Batıkan, yapma. Batıkan ölebilirim yalnız, bilgin olsun. İki kalp canım var. Benim o hatta senden daha çok ihtiyacım var. Ananı sikeyim. Canım yok, kalbim yok kanka.
Kapıdan gel lan. Kapıdan gel lan.
Vallahi vurursan öleceğim kanka.
<laughs> Kapıdan gel. O yüzden vurmadım zaten. Git çiğ et lan. Çiğ et ye lan.
Yarım kalp canım var.
Açlıktan nasıl ölebilirsin?
Amına kodum. Açık.
<laughs>
Abi nasıl olabiliyor bu ya?
Oğlum zorda açlıktan ölebilir.
Hiçbir zombi vurmadı neredeyse yani. Ben açlıktan öldüm. Karnımdan öldüm amına koyayım. Şimdi çok fazla dolduruyor. Boşu boşuna şey yapmayayım dedim. Öldüm amına koyayım.
Oğlum hani çiğ et yiyordun ya buraya.
Vallahi ben onlar için canımı verdim az önce bilgin.
<laughs>
<laughs>
Cimri piç ya, geri zekalı.
Ölmezdim yani, şimdi şey yapma bana.
Oğlum aynı anda geldik lan eve.
Kes lan.
Öyle lan baya. Oğlum az önce annesini öldürdüm lan şeyini. Büyüsün onu da öldüreceğim. Bu sudan bol bir şey yok lan.
Aynen kanka. <laughs> Bence kaldırmalıyız ya.
Acaba niye? Yo yo böyle böyle güzel güzel.
Bok gibi amına, nesi güzel.
Yani sen de bok gibisin ama seni kaldırıyor muyuz? <laughs> Ben şu havucu alayım da başka bir yere ekeyim oğlum ya. Havuç büyümüyor amına. Oğlum o kadar da su veriyoruz. Niye büyümüyor acaba? Merhabalar amına. Oğlum bir şey diyeceğim.
Tamam kanka.
Portalı niye buraya yaptın?
Ben yapmadım lan sikik, sen yaptın. Ne çabuk unutuyor ya.
<laughs> Unuttuğumdan değil.
Bir de bana unutturuyor.
Böyle bir şey unutulur mu amına? Bak bu sefer de ben yandım. Cendere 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 cendere. Öldü piç.
Öldü.
Yani senin öldürdüğün adamın XP'sini ben aldım. Sen de benimkini aldın.
Ya abi. Kanka.
Tamam sen kas.
Kazmam.
Sen gide dur. Oğlum bu ne? Kanka.
He? Gel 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 gel.
Oğlum onu almamız lazım. Ya elinde ot.
Önümden çekil, önümden çekil.
<laughs> Aynısı bana oluyordu kanka ilk şeydeki. Oç.
Oğlum bir şey değil mi? Onlar bizi... Aa sikeyim! Aa sikeyim!
Gel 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 gel. Ölmezsin ölmezsin, sıkıntı yok, ölmezsin adam.
Geldim geldim.
Kaçma kaçma, nereye gidiyorsun?
Batıkan gel.
Lan beni de vurdu. <laughs> İbne ya. Yok ki.
Gel. Götürelim kanka ya. Dur bekle.
Kanka beni götürüyor bu.
Sen ona bir...
Oğlum bir yerden hareket edemiyorum.
Tamam tamam.
İnse lava düşeceğim oğlum.
Gel çarpı mantarı. İn in amına koyayım. <laughs> Gidelim boş ver.
Oğlum olta yok ki amına.
Boş ver, boş ver. Öldürürüz hem şeyini alırız kanka.
Evet onun için uğraşıyorum şu anda. Lan öldürme.
<laughs>
Kaçtım vallahi <laughs> kaçtım oğlum, manyak oğlum o. Kanka bilmiyorum onu var ya. Kendine bunu yapan bize neler yapmaz.
Kanka.
Bizim bu borçları yakmamız lazım kanka.
Tamam, ben de varım.
Yandı ibne.
Abi ya.
Lan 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 lan.
Batıkan, Batıkan, Batıkan. Amına koyayım ya. Amına koyayım. Yakarım lan hepinizi ittirisine ediler amınıza koyarım.
Kanka Ozdiyet'te saman balyası var lan, al şunları da al. Al al saman balyası attım sana. Allah'tan zamanında iyi köy yağmalamışız biliyor musun?
Oğlum ekmek de gitti.
Allah kanka şunları da al. Allah'tan zamanında iyi köy yağmalamışız.
Kanka onlara karşı uzak dövüş silahını buldum.
Göster kanka. Amına kodum. <laughs> Aynen. Aynen. <laughs> Dediğinde iki sefer de anlamamıştım ama. Bu ne amına koyayım ya? Adama hasar bile vermiyor.
<laughs> Oğlum.
Ne kadar tatlılar. Bir aile sandım. Onlara niye saldırıyorsun lan?
Ölmedi. Ölmedi, kaç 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 kaç. Ta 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 ta. Gitmedi lan oraya. Ha eşyalarımızın bazıları duruyor. Etler duruyor, etler.
Lan niye vuruyorsun enayi?
Lan sana mı vurdum?
Ben vurmadım oğlum, bana saldırdı ben vursaydım.
Ya bunda bütün etleri aldın ama. Ben yine yanıyorum.
<laughs>
Abi kurtar beni. Sandığa bak.
Kurtarayım amına koyayım. Aa sıkıyor bir de. Amına koduklarım ya.
Sandığı açtı, sandığı açtı. <laughs> Gerizekalı o yüzden sıkıyor. Hadi Allah'ım. Allah'a emanet kardeşim, ben gidiyorum, görüşürüz. <laughs> Sen bak da güzel.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Orospu çocukları ya. Burnuna tutuldum orada.
Şuradan bir gelsene sen. Allah aşkına bir gel.
Ekmekleri aldı mı kanka? Ekmekler sağlamda mı?
Enayi.
Sapık mıdır nedir ya? Bırak peşimi.
Sıfır pişmanlık duyuyorum. Mermilerim var lan.
Hala burada mı piç kurusu ya?
Neden?
Ast öldürüyor amına koyayım. İki kişi oldular ya şimdi. 3.
Kanka gel gel gel. Panayır var.
Abi. Hayır. <laughs> Kanka.
Kanka gel gel, panayır var gel. Lan sen yanacaksın sen.
Ananı sikeyim. Aynen.
Sandık var. Hemen abi bunun yanında sandık var atladığın yerde bu arada. Gelme lan. Yetişemeyeceksin ki nasıl olsa.
Hadi hadi.
Altın blok mu?
Bu
Altın blok mu? Altın bastion buldum. Altın blok gel. Gel gel.
Tamam.
Hemen hemen hızlı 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 hemen hemen.
Atakan dur be ya. Ha bak hızlı koşmam var amına koyayım. Bizim oğlum. Benim demirlerimi aldığın o kadar.
Kanka bana düşman oldular.
<laughs> Seni şimdi izle, ölürken izleyeceğim amına.
Yok bir şey yapamazlar da hani. Bir şey olmaz.
Ben de seni kovalarım lan.
Helal lan. İşte böyle arkadaşlık olması lazım insan.
Beni sikeyim, bana saldırdı. Bana saldırıyorlar, bana düşman oldular. Bir tanesi var bana saldırıyor sadece.
Hani şeydi kardeşim?
Amına koyayım gidiyorum ben ya.